Diğer yatırım aracıyla kıyaslandığında kararlılık açısından nasıl bir tablo var karşımızda? Tüm bu başlıkları konuşacağız. Yeminli mavi mali müşavir, vergi uzmanı Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Gelire endeksli seneti konuşacağız ama önce hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklama üzerinden hem de bugün için Çalışma Bakanı'nın yaptığı o açıklamayı sormak istiyorum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Temmuz ayında bütün çalışanların yüzünü güldürecek bir düzenleme yapacağız dedi. Ee, şöyle soralım, nasıl bir düzenleme olacak? Kimleri kapsayacak? Ee, bütün çalışanları derken hem Sayın Bakan neyi işaret etti hem de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Geçtiğimiz günlerde uzun zamandan beri de gündemimizde olan bir e, hususu açıklama yapıldı hükümetimiz tarafından. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi geldi. Her memura altı yüz ek gösterge verildi ve bu sayede hem aylık kazançlarına cüzi bir artış, hem emekli ikramiyelerine artış, hem emekli aylıklarına bir artış yapıldı. Ancak burada tüm ücretleri e, konuşacak olursak burada memurlar, S S K, Bağkur emeklileri ve asgari ücretler var. Normal şartlarda me-, memur emeklileri, S S K, Bağkur emeklilerine yılda iki defa bir artış yapılıyor.
Evet.
Bu artış halihazırdaki memurlara asgari işte Temmuz ayında açıklanması üzere beklenen yüzde yedi artı enflasyon farkı. O da zaten yüzde yedi artı e, toplam yüz otuz beş olacak şekilde bir artış yapılacak memurlarımıza. Ancak soru işaretleri şuydu. Ücretler derken sadece memurları mı kapsıyor? Burada asgari ücretlerde büyük bir beklenti içerisinde.
Evet.
Çünkü iki bin sekiz yüz lira seviyesinde olan asgari ücret dört bin yüz elli üç T L civarına çıkartıldı. yüzde elliden fazla bir artışla beraber. Tabi burada devletimiz e, buradaki gelirini aslında feragat etti ve bununla beraber asgari ücreti bir nebze olsun arttırdı. Ancak son yaşanan gelişmelerle hem pandeminin etkisi hem ciddi bir enflasyon baskısı, tüm dünyada yaşanan olumsuz gelişmeler ve savaş ortamından dolayı da bizim ülkemizde tabii ki halihazırdaki durumdan etkilendi ve asgari ücretler şu anda maalesef ki yoksulluk sınırının bir hayli altında oldu. Bununla beraber Asgari Ücret Tespit Komisyonu, aslında bunu belirtmek lazım, yılda bir defa toplanır. Daha öncesinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu yılda iki defa toplanıyordu. Ne zaman bu? Eğer enflasyonumuz çift haneli olduğu zamanlardayken Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki defa toplanıyordu. Şu anda AK Parti hükümetiyle beraber enflasyon tek hane indiği zaman Asgari Ücret Tespit Komisyonu yılda bir defa toplanıyor ve e, buradaki geliri bildiriyor. Yani yıllık o asgari ücretlere uygulanacak azami e, tutarı belirliyordu. Şimdi bununla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi'nin de vermiş olduğu yasa teklifleri vardı. yirmi iki Mart ve diğer zamanlarda işte asgari ücret yılda bir defa daha artırılsın ve kanun değişikliği yapılsın diye. Normal şartlarda kanuni olarak asgari ücrete e, yılda iki defa zam yapılamaz. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı dün yaptığı Tim Genel Kurulu'ndaki açıklama ve Sayın Vedat Bilgin'in de az önce sizin haberinize girdiğiniz üzere yaptığı açıklama neticesinde Asgari ücretleri, yani ücretlerimizin tamamını enflasyon altında ezdirmeyeceğimiz açıklaması yapıldı. Bununla beraber muhtemelen
Şimdi o zaman sizin söylediklerinizden e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve e, Bakan Bilgin'in söylediklerinden yola çıkarak sizin anladığınız şekliyle ifade edelim. E, tüm çalışanlar derken asgari ücretlilere de Temmuz ayında e, bir iyileştirme, bir düzenleme enflasyon karşısında yapılacak değil mi? Bunu anlıyoruz.
evet, şu anda Sayın Cumhurbaşkanı açıklaması ve Sayın Vedat Bilgin açıklamasından bunu anlıyoruz. Asgari ücretlere de ekstra bir zam olacağını anlıyoruz. Ama bunun nasıl karşılanacağı, biliyorsunuz asgari ücretin daha önce artırılmasının belli bazı ölçüsü vergilerin alınmaması suretiyle yapıldı.
Evet.
Bu sefer belki sigorta priminin azaltılması yöntemiyle yapılabilir. Ama Asgari Ücret Tespit Komisyonu belli tarafların olduğu ve devletin burada hakemlik yaptığı bir komisyon. Nasıl? İşçi tarafından beş kişi, işveren tarafından beş kişi, devlet tarafından beş kişi masaya toplanıp asgari ücretin azami tutarını belirliyor. Aslında ben de şu an Çerkezköy'de bir sanayi fabrikasındayım, tekstil fabrikasındayım. Burada asgari ücretli zaten yok şu anda halihazırda. Çalışan işverenlerimiz zaten çalışanlarına asgari ücretin çok aşağıda olduğundan dolayı zaten zam yapmış durumda. Ancak bunun tavsiye niteliğinde bir karar olacağı için ve Sayın Bakanımızın ve Cumhurbaşkanı açıkladığı yaptığı olduğu açıklama üzerine de tavsiye niteliğinde bir kararla beraber bu asgari ücretin artışın olacağını anlıyoruz. Ama bunun ne düzeyde olacağı tabii e, ilerleyen zamanlarda yapılacak açıklamalarla belli olur. Ama şu anda yılın Haziran'ın ortasına geldik. Temmuz bir itibariyle bunun yürürlüğe girmesi gerekiyor. Muhtemelen bir hızlı bir şekilde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu düzenleme yapılacak ve asgari ücretlerimize e, benim görüşüm en az yüzde otuz olacak şekilde bir artış yapılacağını öngörüyorum.
Tam ben soracaktım. Şimdi e, sizin tahmininiz yüzde otuz. Bunu şöyle mi belirlenecek? E, memura gelecek o enflasyon üzerindeki e, artışla birlikte mi belirleyecek? üç aşağı beş yukarı memurlara ne yapılacaksa oradan da çıkarabilir miyiz aynı oranı?
Tabii şu anda bir Ocak itibariyle Mayıs sonuna kadar gerçekleşen enflasyon yüzde otuz beş. Yani Haziran enflasyonu sıfır çıksa dahi şu anda yüzde otuz beşlik bir artışı memurlar alacak. Şimdi bu bir emsal aslında. En az yüzde otuz beşlik bir asgari ücrete bir artış yapılması gerekiyor. Ama tabii burada hem çalışan kadar, çalışan enflasyon karşısında ezilmemesiyle beraber tabii işveren tarafını düşünmek gerekiyor. Buradaki maliyetleri tabii devletimiz burada hakem pozisyonunu uygulayarak muhtemelen en az yüzde otuz olacak şekilde belirlenir. Ama sizin de belirtmiş olduğunuz üzere burada belirli baz alınması gereken tutar aslında o enflasyon gerçekleşmesi. Yani yüzde otuz beş tutar.
Peki. Şimdi e, asıl konumuza geçelim. Gelire endeksli senet ihracı yarın başlıyor. E, az önce haberin paketine detaylarını aktardık izleyicilerimize ama belki e, anlayan vardır, anlamayan ki e, hepimizin anlayacağı bir şekilde anlatmanızı istiyorum. En basit haliyle Sayın e, Bayram.
Tabii.
Nedir bu GES? E, vatandaş GES'ten nasıl yararlanacak? Önce nedir? Bir açalım, ardından devam edelim.
Öncelikle devletimizin aslında bu paketi neden açıkladığını, yani bu finansal enstrümanı neden açıkladığını bir açıklayalım, söyleyelim. Bu kur koruma T L mevduatıyla beraber aslında vatandaşların dolarizasyonunu engellemek, yani döviz olan talebini engellemek ve bu döviz olan tasarruftansa diğer enstrümanlar sayesinde aslında vatandaşlarımızın gelir elde edebileceğini göstermek adına çıkartılan enstrümanlardan birisi. Kur koruma T L mevduatı tam geçen sene Mayıs ayında devreye girmişti. Mayıs ayından bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde rekor seviyesine çıkarak şu anda T L mevduatları yüzde otuz yediden yüzde kırk ikilere çıktı. Yani bununla beraber döviz mevduatları yüzde altmış ikiden yüzde elli yediye geriledi. Bu demek oluyor ki halkımızın teveccühü var ve rakam vermek gerekirse şu an itibariyle Mayıs sonu itibariyle iki nokta sekiz milyar T L şu anda T L mevduat hesaplarında duruyor ve bu nemalanıyor. Ve kur koruma T L mevduatlarından şu ana kadar gelir elde edenler oldu ve hala vadelerine göre gelir elde etmeye devam edecek olanlar da var. Bunun yanında kur koruma T L mevduatının bazı e, vatandaşlarımız nezdinde belki tam teveccüh göstermemiş olabilir. Hazine Maliye Bakanı tarafından, Sayın Cumhurbaşkanı zaten diğer enstrümanları devreye sokacağız demişti. Hazine Maliye Bakanı tarafından on soruda bir e, bildiri açıklandı. Biz de kısaca açıklamak gerekirse bu aslında devlet iç borçlanma senedidir. Yani devletin vatandaştan aldığı bir borçtur. Bu borçla beraber aslında devletimiz hem bu kaynağı kendine kullanmak hem de vatandaşların elde ettiği şu anda halihazırdaki tasarruflarını korumak, elde ettiği rutin gelirlerinin enflasyon karşısında ezilmemek adına böyle enstrümanlar, finansal enstrüman çıkartıyor. Devlet iç borçlanma senetleri normalde getirisi sabittir. Ancak bu enstrümana daha fazla bir teveccüh olsun diye geliri endeks senet adı altına çıktı. Bu demek oluyor ki azami bir tutar var. Azami tutar da şu, aylık olarak dönemsel getirisi yüzde beş, yıllık bileşik dönemsel getirisi yüzde yirmi üç olacak. Azami bu. Yani e, vatandaşlarımız bu e, gelir endeks senedi aldığı zaman en az aylık yüzde beş alacak, yıllık en az da yüzde yirmi üç olacak. Peki artış nasıl sağlanacak? Artış da şu şekilde sağlanacak.
Evet, ne, ne kazanacak? E, gelir endeksine e, vatandaş yöneldiği zaman bir kişi ne kazanacak? Ona getirisi nedir? Böyle devam edelim mi Sayın Bayram?
Tabii devletimizin kamu iktisat teşebbüsleri vasıtasıyla elde ettiği gelirler var. Şu anda da devletimiz en fazla gelir elde eden, yani en fazla hasılat elde eden Devlet Hava Meydanı işletmesine ve Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hasılatına bu geliri bağladı aslında. Bunun getirisini.
Evet.
Bu şekilde olacak. Azami yüzde beş üzerine son üç ayda Devlet Hava Meydanı İşletmesi'nin ve Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün son üç aydaki hasılat gerçekleşmesine bakılacak ve bunun ortalaması alınıp yüzde beşin üzerinde bir getiri elde ettirecek vatandaşımıza. Yani bu da yıllık yüzde yirmi üçün üzerine yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi yedi olacak şekilde ayarlanır. Tahminen bunu hesaplıyoruz. Bu da altı aylık bir senet. Yani vatandaşlarımız aslında devletin en fazla geliri elde ettiği şirketlere göre gelirini endeksleyecek ve bunun üzerinden bir gelir etmiş olacak, tasarruflarını korumuş olacak enflasyon karşısında. Peki diğer artıları ne? Bu sene sonuna kadar devlet iç borçlanma senetlerinin normalde vergi vardı.
Evet.
Gelir vergisi kanunu geçici altmış ikinci maddesi uyarınca. Normalde yüzde yirmiye varan bir vergileme vardı bu kazançlar üzerinden. Sene sonuna kadar bu vergiler sıfırlandı. Yani stopaj oranları sıfıra çekildi.
Bununla beraber de vatandaşlarımız elde ettiği gelirden aslında vergi kesintisi yaşamadan bu brüt geliri net olarak ceplerine koyabilecek ve aslında enflasyon karşısında gelirini ezilmemiş olacak.
Evet.